Hadi bakayım otur.
Firdevs, niye annem getiriyor çayları?
E, kendisi ısrar etti Onur Bey.
Çocukken de çayını hep ben getirirdim. Amerika'ya gidene kadar unuttun mu?
Sen zahmet etme diye söylüyorum anne. Teşekkür ederim.
Buzdolabın bomboş, farkında mısın?
Normal. Çoğu zaman dışarıda yiyorum.
Evinin de maşallahı var.
E, eksik bir şey mi gördünüz Peride Hanım?
Seninle bir ilgisi yok Firdevs. Sen de olmasan ev evlilikten çıkacak zaten.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Yok canım, sağ ol.
Peki, afiyet olsun.
Bir Yapı Holding Yönetim Kurulu Başkanı evi değil de lüks bir otel sanki. Ne bir sıcaklık, ne bir yuva havası. Baban çok önem verirdi ev hayatına, biliyorsun. Yeri geliyor devlet erkanını ağırlıyoruz. Ev hayatı daima huzurlu görünmelidir derdi.
Ya tabii. Huzurlu değilse özellikle huzurlu görünmeli.
Ev nasıl görünüyorsa öyledir oğlum. Efendim?
Yok bir şey.
Böyle olmamalı bu ev.
Anne sorun ne? Bu evde seni huzursuz eden bir şey mi var?
Var. Boşluk. Burası sadece bir ev Onur. Ev. Bir yuva değil.
Yine aynı konu değil mi? Evlen artık.
Bunu istemek hakkım değil mi? Torun görmek istiyorum. Evlenme vaktin geldi. Soylu soplu, iyi bir aileden. Senin çocuklarını doğurmaya layık bir kadınla evlen. Olur olmaz bir kadına kapılırsın diye çok korkuyorum. Öyle bakma bana. Etrafın kifayetsiz kadınlarla dolu. Sana layık olmayacak kadınlar hepsi akba gibi bekliyor. Allah korusun biri kancayı takar da sen de...
Evet. Ben de. Ben de babam gibi olurum diye mi korkuyorsun? Ha? Aşağılık iki para etmez adi bir kadının yatağında ölürüm, gazetelere manşet olurum. Bundan mı korkuyorsun?